Merhaba TuruncuLevye nokta com takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Battlefield dört oynuyorum. Hikayesini oynayacağız, tam çözüm yapacağız. Birinci bölümüyle karşınızdayım. Bu saate kadar, bugüne kadar oynamadım. Oyun çıkalı yaklaşık üç ay geçti galiba. dört ay falan mı oldu tam olarak tarih bilemeyeceğim, söyleyemeyeceğim. PlayStation dört üzerinde oynayacağım. Valla merak ediyorum. Sırf şu tam çözüm yapabilmek adına bugüne kadar oynamadım oyunu. Hiç bakmadım, videolarını da izlemedim. Normal zorlukta oynayacağız. Electronic Arts Presents. Electronic Arts sunarmış arkadaşlar. Kendisi oyunun dağıtımcısı, yapımcısı da DICE oluyor. Senelerdir yaptığı gibi Battlefield, daha önceki Battlefield'ları da DICE yapmıştı. Buraya da bir müzik girmişler. Bu müziği kısarım. YouTube yüzünden. Irish.
Negative Staff Sergeant. Hey, Recker. Recker, you conscious? Get back in the game, man. Stay with me.
Nice play, Recker. That is some of the finest driving I've ever seen. Right there until the end. Hit the light pack.
Hayda. Grafikler çok güzel.
The seat won't budge.
Bu şarkıda ölmek istemiyorum diyor arkadaşlar.
Irish, the worst thing we can do in a situation like this is panic.
Sıkışmış. Irish dediği de İrlandalı oluyor.
Talk like that, man. You scare the crap out of me.
İsim takmışlar herhalde.
Pack, help me move this seat, man. We're still sinking. Shit. I get you out of here, Dunn. You hear me?
How, man? The doors are stuck shut.
Pack Down Irish.
This wasn't how it's supposed to happen, Irish.
Şu anda bir suyun altına giriyoruz ama
Recker, take my gun.
The fuck are you thinking, Dunn?
It's yours now.
The fuck are you thinking?
For the wolf to survive, it's gotta chew off its own leg.
camı kır çık diyor, batıyoruz çünkü.
Fire! Negative, don't do it!
Now, Recker, shoot out the window.
Yapma diyor. Bakalım.
That's an order!
Don't you fucking do it, Recker!
Save yourselves. Get out of here.
Kırmıyorum lan. Kırmazsam ne olur acaba?
Get out of here! Fucking bullshit, man, you hear me?
Shoot out the window or you all die!
Kırıyorum lan. Kırmayacaktım da kırdım arkadaş. Sonuçta üç kişi yaşayalım. Dördüncü kişi hep beraber, anca beraber kanca beraber demedim. Bencillik ettim biraz. Irish'in de ayrıca zenci olması ilginç olmuş. Zenci bir İrlandalı olmaz herhalde. Evet. Daha başlar başlamaz karşımızda bir tane Azerbaycan bayrağı görüyoruz. Azerbaycan'dayız. Ay- Azerbaycan'da sahnelerin olduğunu duymuştum. Dalgalanma, gölgelendirme, ışıklar, ışık hüzmeleri, süzmeleri, hafif böyle bir toz havası gayet güzel olmuş. Dediğim gibi PlayStation dört için konuşuyorum.
Bilmeyenler için konsollarda herhangi bir grafik ayarı olmuyor. Yani optimize herkes aynı şekilde oynuyor. O yüzden zaten oyun konsolları genellikle tercih ediliyor. Çünkü bilgisayarda bildiğiniz gibi medium, high, low vesaire ekran kartı işlemcinize göre seçim yapmak ve birkaç şeylerden kısmak veya arttırmak durumunda kalıyorsunuz. Şöyle bir etrafa bakalım. Gayet güzel. Şu an silah herhangi bir ateş edemiyoruz. Şuraya da korkuluk yapmaları güzel olmuş da gerçi düşme tehlikesi değil, yaşlılar çıkarken kullanabilmesi açısından. Ortam güzel. Spor salonu gibi bir yerdeyiz herhalde veya okuldayız diyeceğim de. Açıl susam açıl. Ha. Bu ne? Al bıçağı al diyor. Collectible bıçaklar mı var? Bıçakları toplayacakmışız. Bir saniye. Küçük bir kesintiden sonra devam ediyoruz. Densizin biri kapımı çaldı ya. Allah'ım ya Rabbim. Ne güzel başlamıştık. Neredeydik be ya? Buradan mı gidiyorduk? Buradan mı gelmiştik acaba? Yok. Buradan buraya girmiş, buraya geçmiştik. Ağaç dikeymişler iyiymiş. Apartmanın ortasında bir ağaç. Şöyle dokunalım. Oyunun fiziğiyle etkileşim içine girebiliyoruz. Neyse. Fazla oyalanmadan gidelim. Bu kadar grafikleri şeyleri gördük. Hafif bir su aktı. Şurası da açılıyor. Amanın güvercinler.
Posey, drop!
Hop.
Damn it, Recker. I almost shot you in the face.
Pek dostum benim ya. Az kalsın senin yüzünden vuruyordum diyor.
Ease up, Pac. Where the hell you been?
Don Peck.
The handoff went pear-shaped. I came straight here. They were Russians, right? Spec Ops, one second they're there, the next they're not.
Take deep breaths, son. You got the intel?
Yeah, yeah, got it.
Nice play. Shit. It's already daylight. We gotta get to the extraction point. You got a twenty on Irish?
I thought he was with you.
I'm breaking radio silence. Tombstone three, Tombstone Actual. What's your twenty?
Tombstone Actual. Inbound from the north. Coming in hot.
Bir yerde sıkıştık kaldık galiba.
Clean copy, Irish. We got you. Recker, gear up and get ready.
You got my ass?
Take position by the window. We gotta cover Irish.
Irish neredesin lan? Cover edeceğiz seni.
There's ammo in that crate.
İyi de burası gayet normal insanlarla dolu.
Grab what you can and cover off on the window.
Tamam. Kaçtım tamam çocuğum kaçtım. Lider kimin?
Stock up and get over here.
Şurada silah mı var?
Vay, oyunda silahları şey yapabiliyormuşuz. Daha başından itibaren değiştirebiliyoruz. Ben multiplayer çok oynadığım için sanırım o yüzden bana bütün silahları veriyor galiba. Mı? Yok, açık değil şu an. Secondary olarak bir şey alabiliyor muyuz? Yok. Bunlar kapalı demekmiş. Sanırım açık olması için parlak olması gerekiyor. Neyse. Engage ready.
There he is! Irish, watch out!
Vay. Call of Duty göndermesi görüyoruz şu anda.
Recker!
<laughs> Şeyleri, bu sahnenin olduğunu biliyordum.
Hostiles in the windows across!
They got me pinned!
Güzel güzel.
More incoming. See him? Heads up! Engaging! He's down, he's down. Good kill, Recker! Two more on the left. Drop them!
Left. Left neresi? Solda diyor yani.
Down!
Benden başka da vuran yok ha. Headshot yapacaktım çocuğum.
Irish! Get up here! Anything still moving?
Irish! Takılma orada Irish.
Got them all! Clear!
İrlandalım benim. Gel buraya.
Give me a hand.
You okay, Irish?
İyi, ortamlar güzel ya, hoşuma gitti. Şu bir Audi mi yoksa?
I guess it's safe house stays so safe.
Ne yapıyorsun dostum? Bize selam yok mu? Nereden?
Tombstone, on the move.
Selamsızlardan mısın sen Irish?
Fortress, this is Tombstone Actual. We got the package, but stirred up a hornet's nest. Moving towards extraction.
Roger that, Tombstone. Helo's inbound. Get your squad in position. Out.
Below, in the atrium. Haven't spotted us. We'll take them out together. Tag them and give the signal.
Nasıl tagleyeceğiz lan?
You signal and we'll shoot the target.
Tag R bir ile yapıyoruz. Aynı multiplayer'da olduğu gibi. Şöyle aşağıya atlayalım. İkinci silah alabiliyor muyuz? Bu heriflerden silah düşmedi mi ya?
Careful! You're in the side room!
Oha, R bir ile direkt hepsini işaretliyor. Şöyle bir el bombası çekelim. El bombasını görünce kaçtılar yalnız ha. Arkadaş boşa sıkmayın lan. Mermilere yazık. Vallahi sağa sola sıkıyorlar ha. Hadi çocuklar gidiyoruz. Vay, bir sağdan bir soldan gidebiliyormuşuz demek. Şöyle bir ortamı görelim. Badana se... Aman.
Bunun yanıma
Ugh. Fudged up, but I'm up.
vallahi hep beraber topluca geldiler. Yerden silahları alalım. Üçgenle değiştiriyoruz. Aa, ikinci silah mı aldı? Evet, ikinci silah aldı. Güzel. Şöyle farklı silahları da gösterelim size.
No way around. Get down there.
Şöyle dürbününde ekstra bir şey ekleyebiliyoruz. Ne gerek varsa. Hadi bakalım. Şimdi buradan C dört alacağız. C dört yerine bunu alalım ya. İkincisi Gadget iki'da C dört alalım. Tamamdır.
Everyone okay? All right, make it sing.
Şimdi bu duvarı patlatacağız galiba. Yıkılabilir ortamı görüyoruz.
Let's go.
M üç yüz M H miydi?
Tombstone Actual, this is Firebird two one.
H üç yüz yirmi mi ne?
We're inbound.
Bu bomba atarı daha önceden de çok kullandım multiplayer'da.
What's your E T A, over?
Zaten videolarımdan da görmüşsünüzdür.
Good to hear you, Hawkins. We're making progress.
Get your guys up on that roof. Don't keep me waiting.
Burayı biz ilk sekiz dakikada oynamıştık.
Rep, scan the area.
O yüzden biliyorum ya. Ben de diyorum nereden biliyorum buraları.
That's the building. That's more like half a building.
Videonun, e, Battlefield dördün ilk çıktığında ilk sekiz dakikasını yapmıştık.
Come on, Reck. Binos are very helpful.
Her oyunu yaptığımız gibi. Yeni açılmış. Her bölüm ilerledikçe yeni silahlar açılacak galiba. Her yeni silah açıldıkça da biz de size gösterelim.
Yeah, two smokestacks. Straight across. You see it, Recker?
Ee, nasıl geçeceğiz onu? Dostum işaretleyecektik ya. Niye vermedin bize?
You should see the extraction point to the southwest.
Ulan işaretler işaretlemez sıkıyor bunlar bizim Apache'ler.
I'm ready.
Bana aslında bir tane işaretlemeye bir şey verdiler elime de. O İyi. Haritanın ilerlemesi geniş. O güzel. Size hareket alanı sağlıyor. Burada biri vardı az önce. Nerede o Apache? Kaçmış mı? Bir de çocuğum nereden gördün sen benim burada geldiğimi? Gelin la. Çatışma var burada. Bak, bak şeyin arkasına mı kaçıyor ya? Normal bildiğin kaçıyor. Hadi çocuklar gidiyoruz. Hep arkadan takip edin. Tırsaklar sizi. Helikopterimiz geldi. Şu haritada mavi işaretli yerler silah değiştirme yerleri ve çok fazla koymuşlar.
Be advised, I'm reading multiple heat signatures ahead.
Yeni silahlar tabi açılmıyor da bunların şeylerini değiştirebiliyoruz herhalde.
I'll cover your advance. Send me targets.
Target acquired.
Şu arabayı patlatalım bakalım, patlıyor mu? Araba patlamadı hayret. Üstündeki adam ölüyor ama helikopter bize şu an yardım ediyor.
Reloading. Be right with you.
Şöyle diğer silaha da geçelim biraz. Hadi gençler. Arabayla kullanabiliyoruz mu? Gelin bakalım. Bak hemen Irish, hemen bindi Irish. <laughs> Diğerleri de bindi. Hadi arabayla gidelim. <laughs>
Okay, give us your targets.
Bunlar patlayarak mı iniyor acaba? Bak şimdi patlatacağım onları.
Standing by for targets.
Lan her işaretlediğim target'ı sen mi alacaksın ya? Biz burada niye geldik o zaman sen alacaksın? Şöyle biraz farklı ilerleyelim ya.
Stand by. I'm reloading.
Buradan işaretleyemiyorum yalnız R birle.
Ready to engage.
Şuralar patlıyor bakın. Kırmızı olduğuna göre kesin patlıyordur. Bak patladı. Öyle artık.
Ready for target.
Bunları patlatalım, öyle gidelim. Hadi be çocuğum ne? Buradan vuramıyorlar yalnız ha. Neyse sıktı bu. Biraz şöyle gidelim.
Ready to engage. Give me a target.
Give me target da buradan almıyor ki.
Got it. Coming in now.
Hadi saydır onlara. Hadi gençler ilerliyoruz.
Stand by. We're reloading.
Yapay zeka biraz tırt. Ben bu kadar adam vurabiliyorum ama kahraman olmazsak tabii oyunun bir mantığı yok. Şurayı patlatalım. Patlata patlata ilerleyelim. Kaldı mı başka?
Okay, standing by for target.
Extraction, here we come.
Nereden geliyorlar çocuğum söyleyin. Haritada bizi işaretlemedikçe düşmanlar gözükmüyor.
Ready to engage.
İlginç.
Give me a target.
Give me a target.
Hey, you got more heat signatures on the ridge ahead.
Nerede çocuğum? Ha.
Yeah, I see them.
You got it?
Negative, reloading.
Negative reloading.
Hang on, gotta reload.
Okay to move. All right, Recker!
Burada biri daha mı var? Bakalım bıçaklama nasılmış onu bir görelim. Hop.
Ready for targets.
Vay, şey alabiliyorsun bunda adam. Aynı multiplayer'da olduğu gibi. Hadi gelin gençler. Korkak alıştırmayın elinize.
We got him on the run. Push on.
Helikopter de dolaşıyor ha. Tam Amerikan askeri gibi hissettim kendimi. Ölüyor mu lan Irish? Adam hiçbir şey olmadı yemin ediyorum. <laughs> Patlamalara karşı dirençli. Bu neymiş? Her yere koymaları ilginç olmuş bundan ya. Başka bir şey alamıyoruz ki zaten. Bakalım buradan bir şey alabiliyor muyuz? Yeni silah aç. Aa, A K on iki mi açılmış? Yok, açılmamış. Sadece üzerine bir işaret çıktı.
Copy that.
Hadi gençler. Baskın basalımdır diyeceğim de bunlar. Bizim helikopteri indirecek galiba bunlar.
Tombstone actual. Got him on the right as they fill their R P Gs.
Wow, wow. Sen git hadi git, biz hallederiz.
Stick to the plan, Dunn. Push onto the roof.
Oo. Nereye gizlendin lan öyle? Gözükmüyorsun. Adamlar duvarla bir oluyor yemin ediyorum.
Don't let them close!
Aman ha. Ulan sizin taraftan ateş ediyor. Niye vurmuyorsunuz onu? İlla işaretlemek mi lazım? Yapay zekanın da böyle tırtlığını görmedim. Ulan herif al işaretledim, vur lan. Baksana sağ. Bizimkiler sırf cephane harcamaya gelmişler. Şurayı da patlatalım. Hadi be. Reload süresi gözüküyor. İlginç. Oo. Yıkmaya geldim buraları çocuğum.
Good job, Rack. Nice.
Şunu da patlatalım. Yaşar bir şey bırakmayalım adamlara. Patlatmaya geldim ben. Amanın.
Signal if you need help.
Vay, multi kill verdi.
Stack reloading.
Sen ne yapıyorsun lan? Vız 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 bir ses geliyor da ben de diyorum ne geliyor. Hadi gençler.
Incoming from the entrance.
Nereden geliyorlar söyle. Görsem.
Klasik ilerle, karşına düşman çıksın. İşaretledim ama uzak oldukları için sıkmadılar. Bak geldiler, sonra sıkmaya başladılar. Hop, yolun sonuna gelmişiz. Şunu da dürbününü değiştirelim ya. Şöyle yapalım. Böyle biraz daha ilginç duruyor. Double dürbün zannediyorum Call of Duty ile gelmişti ilk ya. Bir iki oyun önce olması lazım. Dan Pride kupasını kazandım. Hadi bakalım. Hadi gençler. Hızlı hızlı işimiz var daha ya. Allah Allah. Gelmişiz buraya kadar. Savaşalım biraz. Sonra eve gidince ne hikayesi anlatacağız?
Shitty job reminds me of home.
Çoluğumuza, çocuğumuza, yaşlanınca torunumuza.
Yo, Dunn. Sorry I blew cover back there.
Forget it. We're all alive, guys. That's all that counts.
Vallahi ortam ortam yalnız güzel ha.
Quarters, guys.
Hakikaten buradaymış gibi hissediyorum. Bensiz binemiyorsunuz mu? Gelin çocuklar. Nerede la burası asansör?
This shit is the best way up.
It's the fastest. No time to explore any options.
Wait till you see the terrace view.
Haydi arkası değişti.
Oh, I expect to be blown away. Shut up.
Kaplamalar değişti bir anda.
Eyes peeled.
Hadi gençler. Oha, herifin kafa gitti.
Tombstone actual, radar's lighting up. We got hostile air.
Oyunda hala bug'lar var ha. Baksana. Görünmez oldu kafası.
Son of a bitch!
Oo, wow. Bir bombam olaydı. Kaçmamız gerekiyormuş. Benim gibi cengaver olursanız sonunuz ölüm. Askerde kaçmak da var. Kendime yakıştıramadım, o yüzden kaçmadım ama kaçacağız şimdi. Yapacak bir şey yok. Kaç kaç dostum, kaç dostum. Reach the roof, son of a bitch. Bu ne güzel bir helikopter diyor. Bildiğiniz gibi turuncu levye nokta com'da küfür yok. Kaçmak var.
Place down!
Tamam hadi kaçıyoruz, gel.
How far is it? I think this is the top floor.
Çatıya kadar koş diyor. Çatıda da kesin indirecek bir şey vardı.
Tombstone actual, where the hell are you?
Nerede lan asansör, nerede?
Top floor. Running.
Come on, move!
Nereye gideceğimizi gösterseniz. Tamamdır, gidiyoruz. Hadi gençler.
It's backing off. Done. Get everyone in the chopper, now.
Tamam, geliyoruz. Chopper, karşıdaki chopper'ı düşürseydin ya. Bize bekleyeceğini orada.
Get in here now. The building's unstable.
Bina yıkılıyor. Stabil bir bina değilmiş. Deprem öncesi yapılmış. Amanın amanın amanın. Wow. Hmm. Sahneler güzel. Arkadaş buradan da kurtulursak işte bu. Ne kurtulması? Saçsız adam bile kurtarıyoruz ha. Hadi Irish gel tut bizi. Oo, o betonun altından kalktık mı be?
Holy shit.
İşte tam vallahi Irish geldi ha.
You okay, man? Pac, any sign of Hawkins and the rest of the crew?
No one survived that.
Get Dunn away from the wreckage!
I can't. He's buried.
Try! I'm over here digging up Recker.
Oh, my leg. Oh, man. Oh, man.
Jesus Christ, his leg looks like pop sausage.
You're gonna be fine, Dunn. You're gonna be okay, man.
Bacak gitmiş.
We're gonna get you out.
Pack the fuel!
Yeah, I know, I know.
Stop! Recker, cover me!
Bakayım. Bakü emniyeti geldi.
Get out, get out now! Get out!
Lan nasıl yardım edeceğiz?
No, no, no. No, you have to get out of here. It's not safe. Fucking civilians.
Haydi herifin arabasına el koydu.
Recker, I need your knife! Before Staff Sergeant. Gotta cut the leg. Gotta do what? Recker, come here!
Tamam be dostum, geliyoruz.
A wolf stuck in a trap will chew off its own leg to survive. Come on!
Bacağını mı keseceksin?
The bones powder, just flesh and uniform keeping me here. Do it!
Kesme lan.
Cut it now!
Has.
Ah!
Has. Has.
We gotta go.
Is he dead?
Kasap demek istedim.
He's not dead, he's just passed out. You're the combat lifesaver, man. You should know this, Pat.
It was like a three-hour course.
Bir de çocuğum biz onu kaldırabilirdik. Kaç kişiyiz lan?
Incoming! Down! Down!
Millet üç kişi araba kaldırıyor anasını satayım.
Let's go, let's go!
Ah.
Biz bir duvarı mı kaldıramadık? Ya yürü git.
Chopper's coming back around, let's go!
Kemiği nasıl kestik be?
Hey, these Azerbaijanis are all right, huh?
Saçmalığa gel. O kadar kolay mı bacak kesmek?
Come on, in. You're gonna be okay, Dunn. You're gonna be okay. We're gonna get you out. You're gonna be okay.
Bundan mı kullanıyor?
It's gonna be okay, right?
It's the boss, man. You're damn right it's gonna be okay.
Hadi bakalım. Cip kullanmamız.
Let's go! Recker, take the wheel!
Radyoyu açayım mı?
Fortress, this is Tombstone. Our evac is gone. He
Bir saniye arkadaşlar. Mikrofon volüm.
Bu ne ya? Müzik kapa diye bir şey yok mu? Yokmuş.
Another way out. Do you copy?
Tombstone, Fortress is tracking you. Secondary extraction en route. Follow the road three clicks west.
Ne tarafa gideceğimizi söylesene. Çevirdik arabayı yanlışlıkla. Bir cacık görmeden gidiyorum vallahi.
Copy, Fortress, en route.
Hah.
Where's the chopper?
Doğru, doğru yoldaymışız.
Don't know, I'm looking.
Shit, my leg. My wife's gonna kill me.
Done.
Karım beni öldürecek diyor.
Breathe slowly. You'll be fine.
Bacaksız ne yapacağım ben?
We'll get you home. You're gonna be fine.
Bacaksız diye adamı sıkacak diyor.
If the intel we got is right about Admiral Chang and the Russians, none of us is going home. Anyone else here in the opening bars of Dixie?
Hem Çinliler hem Ruslar ha.
Just hang in there. Speed up, Rep. Dunn's going into shock.
Pat, what's happening?
Lost too much blood. Hurry!
Great.
Tamamdır. Basıyoruz yavrum, basıyoruz.
Just fucking great.
Merak etme. Hastaneye götüreceğiz seni. Pastaneye değil. Araba kullanmak e işte.
Here it comes!
Sol anakla, sol analogla yönetiyorsunuz.
Recker, can we shake it?
Not fucking likely. Where the fuck is it? Where'd it go? You, you don't see it?
Didn't see where the heck it went.
Arkadaş bir anda nasıl mevsim değişti ya.
There, I see it. Get ready.
Speed up!
Tamam, basıyoruz koçum, basıyoruz.
Oh, that was too close.
Step on it, damn it.
Basıyoruz da koca ordunun işi yok, bizimle mi uğraşıyor ya?
Uh, it's lining up!
Oh, fuck no!
Ne oluyor la?
Burn those motherfuckers!
Vay vay vay. Dudak uçuklatıcı sahneler. Ve suyun içine daldık. Nasıl suyun içine girdiğimizi öğrendik. Hem bacaksız hem de kurtarmak için.
Yep.
Tombstone retrieved the intel.
And?
In the event of a Chinese military coup, the Russians would be loyal to Admiral Chang.
That confirms the report from our asset in China.
Stumbled over it.
So Staff Sergeant Dunn was killed for something we already knew.
There's rioting in the streets of Shanghai, Captain, and the Russians are getting involved. We needed to know for sure. That we had to lock down Suez is delicate enough. One wrong move, we're talking war. You have your orders, Captain.
Aye, aye. Steaming towards the east coast of China.
Vay. Çin'e gidiyoruz galiba. Arkadaşlar böyle bölüm bölüm ilerleyelim. Finishing the Bakü. İlk bölümümüz Bakü bitsin. İzlediğiniz için teşekkürler. İkinci bölümde görüşürüz.
Martial fucking law for dumb people.
Hoşça kalın.